Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Labirentli bir haritaya geldik arkadaşlar. Buraya zaten sizle beraber oynamıştık. Gene geldik. Süper oldu. Efsane oldu. Şimdi kardeşim sana buradan gelmem lazım. Sen de bana geleceksin. Biliyorum burası hızlı oynayanların haritası. Ben niye hızlı konuşuyorum bilmiyorum. Evet, adamlar bana hızlı geleceği için ben de galiba öyle konuştum, bilmiyorum. <laughs> Şöyle yaptık, tamamdır. Bayağı bir blok aldık. Ondan sonra şuraları kapattık ve ondan sonra rakip bize gelecek. Ben de ona bir gideyim. Merhaba. Evet, o da kapattı bedeni. Ben de kapattım bedeni. 3 aşağı 5 yukarı aynı sürelerde yukarı çıktık. Aynı sürelerde aynı malzemeleri aldık galiba. Ondan sonra bakalım ikimiz de birbirimize geliyoruz şu anda. Ama sen birazcık yavaş geliyorsun. Düşsene. <laughs> Bir an düşmeyecek gibi hissettim de arkadaşlar. Oradan baktım böyle bir. Sanki böyle bir az sekiyormuş gibi bir hissiyat oldu bende de. Aa, spawn protection birkaç saniye fazla mı oldu acaba? Buradan hemen bir merkeze gidelim. 8 tane alalım, dönelim. 2 tane pearl alırız. Kaça kaça oynarız. <laughs> Ercan abi oyun tarzın gerçekten çok gıcık. Bizi bu oyunları kazanmamızı sağlıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Yani hızlı bir şekilde komşuyu bitir, elmasları al, merkeze al falan. 3-4 tane ortalama ek kırıyorum, bed kırıyorum. Bence gayet yeterli. Hemen şöyle bir dönelim. Evet, şunu şöyle yapalım. Sonra buradan bunu yükseltelim. 6 elma alalım. Bunları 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 böyle yapalım. Sonra efendim 2 tane pearl alalım. Şunları yapalım. Hadi gidelim. Arkadaşlar 2 tane pearl aldık. Şunları aldık. Bunları aldık. Bunlar da şuraya gelecek. Gayet de güzel oldu. Şimdi giderken 4. diamond'ımızı alacak mıyız yoksa bedi de var kendisinin. Aşağı doğru da indi kardeşim. Şöyle de bir yaptık. Ne? Nasıl oldu ya? Nasıl oldu ya? Nasıl oldu ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Of, ne güzel de vurduk be. Yeter artık. Çok yorucu bir fight'tan çıktık şu anda. Ben sana gelmeyeceğim bir süre. Altın elma alacağım. Koruma 2'mi yapacağım bir de. <laughs> Bu ne ya böyle? Biz nasıl bir fight'tan çıktık arkadaşlar? Ben ne tür bir fight yaptım ya? Ne tür bir kapışmanın içinden çıktık biz ya? Bana geliyor. Ateş topu vardır. Kesin elinde ateş topu vardır. Bir tane daha yedim. Yokmuş ateş topu. Evet, blokları yere yerleştirmeyi çok seviyor. Blokları yere yerleştirmeyi çok seviyor. Ay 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 ay, ben koruma 2'yim. 3 kalp farkla mı kazandım gerçekten? Abi bu pingin bize sağladığı dezavantaj var ya. Gerçekten çok can sıkıcı ya. Bir sıkıntı yok, ben bu konularda ağlayıp zırlamam da. Harbiden yani video falan çekerken adamın bize vurduğu hit sürekli işliyor. Bizimdeki yani bizdeki de şeyi yani pek iç açıcı değil. Bak bir daha geliyor mesela. Ben Pearl'ün bir tanesini buraya bırakacağım. Ölürüz ölürüz şimdi, şey olmasın. Sıkıntı olmasın. Geldin mi? Geldin. Tamamdır, güle güle. Bizim base'de 2 tane mi gold var? Kırmızı o zaman benim burayı kırmadan gitti. Aa, niye? Kırmızı beni kıracak şimdi o zaman. Tamamdır, siz birbirinizi kırın abi. Ben Pearl'ümle gayet mutluyum.
Aşağıda atlayıp dönebilirsin. Döndün mü aşağıya? Döndün mü aşağıya? Oho, 2 saatte kıracağız burayı. 2,5 yılda kıracağız burayı. Bu ne tuzaktır be abi. Bu ne tuzaktır be kardeşim. Yetti. Yeter be. Şunları da alalım, bunları da alalım. Hadi bakalım. 50 defa aynı kişiyle fight yaptım ben. Evet. Bir de buradan gelip üstüne bir de diamond set alacağım. Döndüğümde de koruma 3 olacağım. Hadi bakalım. Nasıl diyor. 20 defa bana kesildin nasıl diye mi soruyorsun? 20 defa bana kesildi nasıl diye soruyor. Kardeşim sen zaten sürekli kesilen bir adam değil miydin ya? Koruma 3 yapacağım bir base'e. Mesela şu kırmızıya. Evet. Arkadaşlar gözünüzü seveyim vallahi. Ben adama vuruyorum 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 vuruyorum. Koruma 2'yim, adamda koruma yok. Canımız hemen hemen aynı kalıyor. Bu gerçekten sıkıntı bir durum. Bizim bu ping olayı sıkıntı. Sıkıntı ama oynuyoruz be hypixel, keyifli ya. Zorlanıyoruz morlanıyoruz ama harbiden keyifli. Kırmızı arkadaş şimdi benim elmas set olduğumu görünce kaçtı galiba. Öyle diyorsun. Labirentteyken yakalar mıyım? Bilmiyorum ama buradan içtim iksirleri. Erken içtim gibime geldi ama iksirleri. Dur bakalım, labirentteyken yakalar mıyız? Bir tane ateş topumuz var. Atmayacağım. Bir tane ateş topumuz var. Bir tane pearl'ümüz var. Atmayacağım. Dur şöyle normal gidip yakalamaya çalışacağım. Normal gidip yakalamaya çalışacağım. Evet, şu altın elmayı yiyeyim. Altın elmayı yiyeyim. Merdivene gider mi? Ne diyorsunuz, merdivene gider mi? Gitmedi. Şöyle yaptık. Blok hit mi yapacaksın? Bende de var. Bende de var ki. Bende de var ki. Kazandık. 6 kill 2 bed. Vay be. Zorlayıcı bir oyundu gerçekten. Bayağı eski bir haritaya geldik. Yalnız oyunculara baktığımda lobide bayağı bir ranklı vardı yine. Ben de ne yapayım? Sağlam rakip gördüğüm zaman kalıyorum lobide. Ya ne yapayım yani arkadaşlar? Evet, yandan mı vuracaksın? Yandan mı vuracaksın? Geldik. Geldik. Malzemeleri hem aldık. Hem setimizi de aldık. Güzelce bir şekilde buradan dönüyoruz base'imize. Harika. Abi çok gıcık oyun tarzın var. Evet biliyorum. Abi oyun tarzın çok gıcık. Evet biliyorum. <laughs> Merdiven falan oluyor. Pro abi bu. Geldin mi? Geldin mi sen? He, geldin gel. Arkama mı atlayacaksın? Beni aşağı düşürmek için. İnemiyor ki. İnemiyor ki. İnemiyor ki. Aşağı gelemiyor. E geldin de ne oldu? E beni kırdın da ne oldu? Eline ne geçti ki? Beni kırdın da eline ne geçti? Yani ne oldu yani? Beni kırdın da ne oldu? <laughs> Beni kırdın ne oldu kardeşim yani? Evet. Şunları aldık. Dönüyoruz. <laughs> Yes. Koruma 2 yapacağım.
Sen geleceksin. Sonra bir kere daha kesileceksin. Evet. Oh, şunu bir yiyelim. Merhabalar. Nereye gidiyorsun? 2-0, 3-0. Kaç 0 oldu ben de sayamadım artık. Yeter artık, gelme. Evet. Şunları da şöyle bir tane daha alalım. Sonra gidelim arkadaşlar. Yeşil. Helal olsun sana be kardeşim. İşte oyuncu be. Helal be oyuncu be. Helal be yeşil. Bravo yeşil. <laughs> Dur dur. Yeşil dur abi. Abi sen kıramadın, başkasını kırdırdın adamı. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Görmediniz orayı siz. Ben kıramadım değil. Ben setlendim. Gıcık gıcık oynadım ben. Ne oldu ya? Ben de buradan maviye dönerim. Yeter mi ki bloğumuz? Göreceğiz. Yeter ya. Tamamdır. <laughs> Abi gerçekten böyle bir oyun tarzı yok ya. Yok abi böyle bir oyun tarzı. Şu envanter düzenimizi bir yapalım. Gerçekten şu an izleyiciler diyor ki bu envanter ne? Gözüm kanadı. Çok mu meraklısın? Çok meraklısın gelip bana kesilmeye. 20 defa kestim seni, hala mı akıllanmadın, geliyorsun yanıma? Hayır, clean up yemek istemiyorum. Clean up yemek istemiyorum. Clean up yemek istemiyorsam şöyle yapıyorum dayı. Görüşürüz. Yes, hadi bakalım. İşte bu kadar. Dur dur dur, bir dakika dur. TNT. Ateş topu TNT, ateş topu TNT, ateş topu TNT. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Bir dakika dur. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu buraya gerektirdin. Evet. Geldin mi? Geldin. Geldin, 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 geldin. Ben keseyim, ben kestim. İşte bu. Ben keseyim, ben kestim. Let's go be. Erşen abi oyun tarzın gerçekten çok gıcık. Doğru söylüyorsunuz. Ya abi ne kadar sağlam rakipler var ya. Yeter artık. Ben normalde ne istiyorum biliyor musunuz? Bak gireyim böyle oynayayım. Gül oynaya. Gerçi burada da gül oynuyoruz da. Gül oynaya oynayayım diyorum. Yok abi müsaade etmiyorlar. Bak gerçekten müsaade etmiyor. Yoruldum ben. Şu an gerçekten bir yoruldum. İkinci partta yoruldum. <laughs> Griye gidiyor. Dur bir saniye, ben şuradan bir şöyle. Bağlantılar bile çekilmemiş daha köprüler arasında. Köprüler arasında bağlantılar bile çekilmemiş. Abi bir saniye, ben şimdi beyaza buradan gidiyorum ama. İyi tamam, yünmüş. <laughs> Bu da benim gibi. Beyzine fazla önem vermeyen bir kardeşimizmiş. Şunu yapalım, şunu yapalım. Şunu, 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 şunu. Şunu bir yapalım. Bu bir diamond olsun. Bak, bu bir diamond olsun arkadaşlar. Gelin sözümü tutun benim. Bu bir diamond olsun. Çünkü obsidian olabilme ihtimali var adamın. 3 olacağız. Keskinliğimiz var mı? Var. Ne ara keskinlik bastım ben ya? Koruması falan abartıysa zorlanabiliriz. Şöyle bir yapsam. <laughs> Test etmedik ki şu anda arkadaşlar. Şöyle test etmedik ki. <laughs> Ne oldu ya öyle? Adamı sinirlendirdik durduk yere ya. Abi hızlı kazmayı falan da bastım. Bu kadar mı çekiniyorsun rakipten? Hayır abicim, çekinmekten değil. Sadece işimizi bir garanti altına alalım. Oyunu finale kadar getirmişiz zaten. Bu ne yaptı ya? Bir şeyler aldı gitti döndü. Diamond falan aldı gitti döndü ya. Bir kat daha korumayı böyle yükseltirse o bizim için sıkıntı olabilir bak işte o zaman. Ender Pearl'süz girip bunun base'ine Ender Pearl'le çıkmak mantıklı olabilir. Ona bir bakalım. Buradayım. Evet. Canın bayağı bir fazla gitti senin. Evet şöyle bir yapalım. Şöyle bir getirelim. Buradan bir getirelim. Buradan bir getirelim. Yes. Merhabalar, hoş geldiniz. Spawn olunuz lütfen. Lütfen spawn olunuz. Lütfen spawn olunuz. Korumanız da o kadar yüksek değilmiş zaten. Onu da anlamış olduk. Ve kazandık. Uh be. Gerçekten bayağı sağlam oyundu iki oyunumuzda. Prolara karşı. 8 kill 3 bedde buradan. O kadar zorlandık. Bir like atıp abone olup bildirimleri açar. Canlı yayınlara da gelirsiniz herhalde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Canlı yayın saatler öğlen 3 akşam 8. Görüşürüz.